Code DMC'den herkese merhaba. PostgreSQL üzerinde Stream Replication sürecine devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda PostgreSQL kurulumu yapılmış olan Ubuntu sanal makinemiz üzerinde bir primary belirlemiştik. Daha sonrasında bu primary üzerine bazı ayarlar yapmıştık Stream Replication için. Daha sonrasında replikaları ayağa kaldırıp birebir primary'nin aynısı olmasını sağlamıştık. Eğer bu videoyu izlemediyseniz bir önceki videoyu öncelikle onu izleyin. Daha sonrasında bu videoyu dönmenizi tavsiye ederim. Bu videoda ise bu aradaki bağlantıyı sağlayacak olan bu reverse proxy ya da buradaki load balancer ya da burada middleman dediğimiz aracı, yani aradaki görevli olan kişi olan bu bizim senaryomuzda HAProxy olacak. Ondan biraz bahsedeceğim ve bu load balancing ya da switch over, failover nasıl yapılıyor? Biraz ondan bahsedeceğim size. Şimdi öncelikle nasıl bir mimarimiz var? Burada client'larımız vardı. Client'larımız normal şartlarda tek sunucu mimaride direkt olarak veri tabanına bağlanıyordu. Ama veri tabanına erişim olmadığı için, veri tabanına erişim gittiği anda bütün erişim sistem çökeceği için çok sunucu mimari tercih etmiştik. Ancak bu çok, çok sunucu mimaride de birden fazla sunucu olacağı için şu an sistemde 3 tane sunucu var ama bu 30 tane 100 tane de olabilir. Direkt olarak kullanıcıların bunların her birine bir IP adresi ya da DNS adresi üzerinden erişmesi ya da uygulamamız içerisinde yapması çok mümkün değil. Çünkü bu adresler değişebilir. Sunucuların rolleri değişebilir. Bir sunucu primary iken daha sonrasında o primary çöktüğü için farklı bir replika primary'e promote edilebilir, terfi ettirilebilir. Bu gibi senaryo olduğu için araya mutlaka bir HAProxy tarzı bir uygulama kullanmak gerekir. HAProxy çok tercih ediliyor bu tarafta. HAProxy de açık kaynaklı, hızlı, güvenilir bir çözüm. Açık kaynaklı, ücretsiz bir çözüm. Direkt olarak koyuyorsunuz. Enterprise tarafı da var. Ama bize ücretsiz olan versiyonu, açık kaynaklı olan versiyonu gayet yeterli bir şekilde işimizi görecektir. Çoğu yerde de bu iş görecektir. Şimdi tekrar mimarimizi bu tarafta görsem benim VMware Workstation içerisinde 4 tane Ubuntu server'ım vardı. Bunların IP'lerini buraya not aldım. İşte primary için 10, 1, 1, 101, replika için 102, ikinci replika için yani server 3 için 103, HAProxy için de 104 ne oldu? IP adresi sunucularımızdan bunları için sağlıyoruz. Şimdi burada HAProxy kuracağız, yapılandıracağız ve bu tarafta da yapmış olduğum bir dashboard var. Onu da hemen göstereyim. Bu dashboard üzerinden de sistemleri biraz test ediyor olacağız hep birlikte. Şimdi bu kısım açık, şu kısmı tekrar dönmek istiyorum. Şimdi HAProxy'yi hemen sistemimize kuralım. Öncelikle ben SSH ile sunucuma login oluyorum.
Şifremi girdim. Önce sudo, ben Ubuntu kullanışım apt Package Manager kullanıyorum. O yüzden sudo apt update deyip sistemi güncelliyorum. Sistem güncellendikten sonra HAProxy uygulaması direkt olarak Ubuntu ya da Debian türevi, aynı zamanda Red Hat türevi işlem sistemlerinde direkt paket yönetici içerisinde default geliyor. Yani ekstra bir link ya da bir paket yöneticisine güncellemek yani gerekmiyor. Sudo apt install HAProxy diyerek bunu kuruyorum. Ben zaten sistemi kurmuştum. O yüzden devam ediyorum. Şimdi ben daha önce bir yapılan dosyam vardı. Bunun üzerinden geçeceğim. Tekrar yazmamak adına. Eğer Ubuntu tarzı bir kullanmıyorsanız işletim sistemi, Fedora, Red Hat tabanlı bir şey kullanıyorsanız bu paket yönetici direkt olarak bunları systemctl üzerinde, eğer sistem kullanıyorsa otomatik sistem başladı, bunu başlatmıyor olabilir. O yüzden sudo systemctl enable HAProxy demeniz gerekiyor. Ubuntu bunu benim için otomatik yaptığı için sunucu kapanıp açıldığı zaman otomatik olarak HAProxy devreye giriyor. Bu da bilginiz olsun. Yani tekrar çalışmak gerekmiyor. HAProxy'nin çalıştığını test etmek için de sudo systemctl status HAProxy diyerek HAProxy'nin aktif olarak çalıştığını görebiliyoruz. Şimdi HAProxy CLI tabanlı, yani bir komut satırı tabanlı bir program. Bir grafiksel bir arayüz yok. Metin tabanlı bir config dosyası üzerinde çalışıyor. Onu da nereden bulabiliriz? Hemen cd etc haproxy içerisine giriyoruz. Burada HAProxy'nin cfg uzantılı bir dosyası var. Bu bizim config dosyamız. Bunu da nano tool'uyla hemen düzenliyoruz. Nano haproxy cfg diyoruz. Şimdi ben burada sistemi yazdım. Tekrar yazmamak adına bunun üzerinden geçeceğim size. De tek satır satır burada ne iş yaptığımızı aslında anlatacağım. Şimdi HAProxy tarafında bir frontend bir de backend tarafı var. Frontend dediğimiz aslında şu reverse proxy'nin ön kısmına kalan, yani HAProxy'nin öncesindeki süreçler. Bunu tanımlıyoruz. Yani HAProxy'ye gelen incoming request ya da gelen talepler. Burada tanımlıyoruz frontend tarafında ve bir PG primary diyoruz. Bir tane primary için bir frontend yarattık. Ve bunu bir bind dedik ve her IP'den gelen talebe, bu sunucuya gelen herhangi bir IP'den gelen talebin bir de 5000 portuna gelen Talepleri otomatik olarak default backend primary backend'e yönlendiriyoruz. Frontend yaptığı tek şey bu. Daha sonra da arkada ne yapıyoruz? Tekrar bir alt satırda backend tanımlıyoruz. Backend'te de burada tanımlamış olduğumuz frontend'in yönlendirmiş olduğu backend'i burada tanımlıyoruz. Bu da bizim server'ımız. Server'ımız primary, yani birinci sunucumuz. Buna biz bir isim veriyoruz. Ve daha sonrasında bunun IP'sini yazıyoruz. Bakın, buradaki primary IP'sini buraya yazıyoruz. Default port yazıyoruz ve check diyoruz. Check'te sistemi default olarak check edip sistemin sağ çalışıp çalışmadığını kontrol eden bir yapı. Frontend tarafında bir de replika da tanımlıyoruz. Replikalarda işte iki tane replikamız var ama tek bir giriş olacak. Yani burada şöyle bir mantığımız olacak bizim. Kullanıcılar direkt bağlanırken 5432 default port'tan bağlanmayacaklar. Yazma request için primary için 5000 portunu kullanacaklar. Okuma request için ise 6000 portunu kullanacaklar. Böyle bir ayrımımız var. Buradan da bunu yönlendiriyoruz. 5000 portuna gelenleri primary yönlendiriyoruz. Şimdi replikayı tanımlıyoruz. Replikada bütün IP'leri dinliyor. 6000 portunu dinliyor. Bunları da replika PG'ye yönlendiriyor. Replika PG burada tanımlıyoruz. Burada yine serverlarımız var. Yine check ediyor. Görmüş olduğunuz gibi 102 ve 103 burada IP'leri var. Burada sadece ek olarak bir balance round robin diye bir şey girdim. Parametre girdim. Bu da aslında bizim load balance'imiz. Bu da iki sunucu arasında load balancing yapıyor. Load balancing ne demek? Şimdi benim burada diyelim ki 10 tane kullanıcım var. 10 tane kullanıcım PG replikaya sürekli bağlanıyor. Ama PG replika 3, yani bunlar hatta replika 2 diyeyim. Bunda mesela 3 diyeyim. Replika 2 10 tane kullanıcı alıyor. Replika 3 bomboş duruyor. Sunucu kaynakları arasında israf ediliyor bu tarafta. Biz bunu istemiyoruz. Biz bunu aslında bölmek istiyoruz. O yüzden ben bu şekilde bir config yaparak 5 kullanıcıyı buraya, 5 kullanıcıyı buraya otomatik olarak yönlendirebiliyorum. Tek yazdığım komutla bunu yapabiliyor. Buradaki diğer önemli bir konu check komutu. Eğer check komutu default ayarları var. Bunu isterseniz burada belirleyebiliyorsunuz. İşte iter 3 saniye, işte fall, rise gibi bunun böyle daha uzun parametre var. Bunu girmiyorum bu tarafta. Onları değiştirebiliyorsunuz kendiniz. O ne işe yarıyor? Bu check parametresi bu server'ın ayakta olup olmadığını kontrol ediyor. Eğer bu sunucu ayakta değilse bunu default sanırım 3 defa bunu test ediyor. Eğer cevap veremezse artık buradaki frontend'e gelen replika için read request'lerini buraya yönlendirmiyor artık. Sadece buraya yönlendiriyor. Şimdi bunun demosunu göreceğiz birazdan. Bunun diğer bir avantajı ne? Demoya geçmeden önce. Diyelim ki ben buraya başka bir sunucu ekledim. Direkt olarak buraya server deyip Server deyip burada replika 3 deyip farklı bir, atıyorum %6 mesela, farklı bir şeyi ekleyebiliyorum. Bu şekilde yaptığımız zaman ne olmuş oluyor? Eğer replika bir ekleme yaptığım zaman, replikanın şey değiştiği zaman yapısı. Eğer ben diyelim ki burada primary'miz değişti. Primary'miz fail oldu veya kaldıramıyoruz. Farklı IP'de bir primary çıkarttık, hemen ayağa kaldırdık. Burada hemen bu config dosyasının ayarını değiştirerek uygulama içerisinde hiçbir şey değiştirmeden direkt olarak HAProxy üzerine bunu ayarlamasını yaparak tüm kullanıcıların yeni primary yönelmesini sağlayabilirim. Ya da diğer bir yöntem, işte burada diyelim ki replika 2'de bir bakım yapacağım. Replika 2 bu şekilde yorum satırından aldım. Bu dosyayı kaydettim. HAProxy'si baştan başlattım. Daha sonrasında ne olmuş olacak? Bunu baştan başlattığım için sadece bu replika kullanılacak. Yani HAProxy sadece reverse proxy, load balancing değil de pek çok işimize aslında yarıyor bu tarafta. Daha dinamik bir yapı kurmamızı sağlıyor. Şimdi bunu yaptık. Buradaki ayarlarımızı değiştirmiyoruz. Sabit bir şekilde çalışıyor. Burada bir benim bir şeyim var bu tarafta. Sunucuların burada test edebileceğim bir yapı var. Ama size onu göstermek istiyorum. Şimdi burada sunucuya tek tek işte içerisine girip işte bir yeri yazmak, kaydetmek ve gibi işler yapmak yerine böyle bir arayüz kurdum. Bu Node tarafını kurdum. Eğer Node tarafını merak ediyorsanız Node tarafında da bir eğitim serim var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Burada önce arayüzü görüyorsunuz. Daha sonra kod kısmına biraz bakarız nasıl çalıştığına. İşte burada truncate deyip primary'den tabloyu temizliyorum. Sol taraf primary'e yani 101'e bakıyor. Burada IP'si var zaten. Şu an 11 tane connection'ı var. Bu tarafta 102 ve 103'ün replikadan gelen cevapları var. Ben burada slide'ı kaydırarak sunucuyu insert ettirebiliyorum. Şu an 93 tane kayıt insert etti primary'e. Ve 93 tane kayıtı replikalardan okuyorum. Burada bakacağım şey aslında şu IP tarafı. Server IP dediğiniz tarafa bakarsanız eğer bu kısmın değiştiğini görüyorsunuz. 102 ve 103 arasında ne oluyor? Load balance oluyor. Aslında bu yaptığımız şey bu işe yarıyor. Görmüş olduğunuz gibi bir 102'den sorguluyor, bir de 103'ten sorguluyor. Şu an başka bir connection olmadığı için şu kısma bakarsanız da bir connection burada azalıyor, bir connection burada artıyor. Ya da tam tersi oluyor. Ben bu truncate ettiğim zaman da bütün veri primary'nin silindiği için otomatik olarak replikadan siliniyor. Bu kısmı istediğim kadar hızlı bir şekilde çalıştırabilirim. Her bir şekilde her bu sırayla çektiğim zaman bu insert otomatik olarak buraya geçiyor. Bizim yaptığımız Stream Replication asenkron bir Stream Replication, ancak gördüğünüz gibi neredeyse hiçbir gecikme yok. Çünkü sistemimizde bayağı bir neredeyse hiç yük yok bu işlem dışında. Bu şekilde silerek veriyi buraya görebiliyorum. Şimdi birkaç tane failover senaryosu çalışalım birlikte.
Şimdi burada tekrar login olayım. Burada da ekranı da 2'ye alırsam eğer 10 1 1 102'ye buradan bir login olayım. Buradan da 10 1 1 103'e login olayım. Sağ tarafta server 3 var. Sol tarafta server 2 var. Şimdi burada diyelim ki server 3'ü başına bir şey geldi, kapandı. Onu bir test etmek istiyorum. Buradaki replikasyon süreci nasıl olacak? Sudo systemctl stop PostgreSQL diyorum. Şimdi birkaç saniye içerisinde görmüş olduğunuz gibi connection'lar sıfırlandı burada. Çünkü kapandı ve şu an server IP'si görünümü değişmiyor. Ve buradaki connection sayısı biraz daha, bir tık daha arttı. 6 7 geziyor. Şu an 8 oldu. Ve şu an server HAProxy üzerine sadece replikadan bize yanıt veriyor. Tekrar bunu ayağa kaldırsam eğer, start dedim. Tekrar bu dengeye geldi ve birkaç saniye içerisinde bunlar yine görmüş olduğunuz gibi 102 103 arasında replikasyon süreci, düzeltiyorum, load balance ve switch over süreci devam ediyor. Burada systems, şimdi aynı şeyi ikinci 102 nolu IP ile sunucu için yapalım. Systemctl restart değil, stop PostgreSQL. Bir kodda bir hata oldu. Systemctl. Şimdi görmüş olduğunuz gibi 102'de gitti ve şu an sadece sistem 103'ten veriyor. Aslında bu tam olarak bir high availability bir sistemin bir örneği. Bir tane sunucumuz kapanıyor. Ancak sistem kullanıcıya yanıt vermeye devam ediyor. Tabii bu bir anda on binlerce kullanıcınız vardır. Ve bu sistem zaten maksimum kapasite çalışıyordur. Zaten 10.000 veya 8.000 kullanıcıya atıyorum. Zaten ancak hizmet verebiliyordur. Bir anda bütün bunun yükünü buraya almak çok da mantıklı olmayacaktır. O yüzden her zaman sunucularda replikaları planlarken o boşluğu da iyi planlamak gerekiyor. Bu güç arttırımında otomatik olarak yeni bir replikanın ayağa kaldırması gerekebilir. Şimdi böyle bir senaryomuz var. Bu tarafta bunu denedik. HAProxy aslında bu şekilde yapı olarak bize görmüş olduğunuz gibi basit bir şey sağlıyor. Load balancing yapısı sağlıyor. Sunucular 102-103 arasında geziyor burada, çalışıyor. Tabii şu an 102'ye kaldırmadık. Tekrar ayağa kaldıralım bunu. Start dedik. Tekrar connection'dan geri geldi. Ve bir süre sonra buradaki IP'lerin değiştiğini göreceğiz. Daha şöyle bir 2-3 tane kayıt atayım şuraya.
Görmüş olduğunuz gibi bunlar da dinamik olarak çalışıyor. Bu tarafta alakalı bir sorunuz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olmanızı tavsiye ediyorum. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı mutlaka unutmayın. Node tarafında nasıl bir yapı yaptığını çok kısa gösterip videoyu tamamlamak istiyorum. Node tarafında böyle bir yapı yaptım. PG dediğimiz şey PostgreSQL node'larını burada tanımladım. Burada hepsinin bir IP'si var. Bu PG direkt olarak şeye bağlanıyor. Şu üstteki yapılar buradan geliyor burada. İşte 101'e bağlanıyor. Şu kısım 102'ye bağlanıyor. Şu kısımsa 103'e bağlanıyor gibi bir yapı burada oluşturdum. Alt kısımlarda da ise bu primary tarafında şu kısmımızdaki verileri buradan alıyoruz. Counter yapıyoruz. Burada bir veriyi truncate ettiğimiz şu butonun şey var. Buna bastığım zaman buradaki aslında direkt HAProxy write'e gidiyor. Write demiş olduğumuz gibi 5 portuna gidiyor. Direkt olarak buradaki veriyi truncate ediyor. Daha şunu da adını değiştireyim. Truncate yapayım. Bu slider'da her değiştiğinde direkt olarak verimize bir insert'te bulunuyor. Replika tarafında da bu sefer HAProxy Read diye bir server tanımladım. Bu da aynı IP'li sunucunun sadece 6000 portuna gidiyor. Aynı planlamış olduğumuz gibi. Bu da söz konusu tablodan select sorgusunda bulunuyor. Bir de şuradaki count'ları getiriyor. Yani sistem böyle çalışıyor. Umarım faydalı olmuştur. Umarım HAProxy tarafını ya da buradaki replikasyon süreçleri kafanızda biraz canlanmıştır. Bunu kendi tarafınızda deneyebilirsiniz. Sunucuları VMware Workstation kullanarak da, VirtualBox'ta kullanarak da ya da Docker üzerinde de yapabilirsiniz. Sadece Docker üzerinde yaparsanız bu sistem komutları çalışmayacaktır. Konteyner açma kapama işlemi yapmamız gerekir. Teşekkürler beni dinlediğiniz için. Herkese kolay gelsin.